Denedim gönül gözüyle, yaşamadım bilmiyordum aşkmış hazine. Sorun etmedim. Yoksun ya gülmez, geçip gitmedi. Gönül gözüyle yaşamadım bilmiyordum etmedim. Bakınca maziye bir bugüne kısmetmiş bugün. Ne kadar ihtiyacım varmış. Yüzüme konan gülücükler uçan ne kadar da varmış. Yoksun ya
Yani keyifle bir gece geçireceğimizi düşünüyoruz. Severek, beğenerek de takip ediyoruz kendisini.
Kendisini severek dinliyoruz. Eee, heyecanlıyız bu yüzden. İnşallah çok güzel bir konser olacağını düşünüyoruz. İyi eğlenceler dileriz herkese.
Büyükşehir'in düzenlediği organizasyonları destekliyoruz, takip ediyoruz. Nicelerini bekliyoruz.